Ya.
Berat, Buğra, oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Yanıyor. Baba çok sıcak.
Berat, o nasıl uzanmak? Ne yapıyorsun sen?
Aa, ben
Bayılmak üzereyim ha.
Niye Berat bayılmak üzeresin?
de.
E çok sıcak.
Çok mu sıcak? Serinlemek istiyor musunuz?
Baba.
Anam bayılıyor.
Evet.
Tatilde olsaydık denize giderdik.
Ama şimdi başka bir yerdeyiz. Deniz yok burada.
Başka bir yerdeyiz. Hiç sevmediğimiz şehirdeyiz.
O ne?
Berat, e, o ne? Şimdi sana söyleyeceğim. Serinlemek istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
O zaman sizinle bir oyun oynayacağız. Şu dondurmayı görüyor musunuz?
Ne oyunu?
Bu dondurmayı.
Aa evet.
Oreo.
Tamam.
Bunu kim daha çok seviyor?
Ben.
Ben.
O zaman ben bu dondurmayı saklayacağım. Kim ilk önce bu dondurmayı bulursa o dondurma onun. Bir an önce bulmanız lazım, bu bir.
Dost.
Serinlemek istiyorsanız bir an önce bulmanız lazım, bu da iki.
Evet çünkü eğir.
Anlaştık. Evet, erir.
Hadi.
Kapatın gözlerinizi.
Eğirse çöpe atarız gider.
Vallahi çöpe atarız. Hadi üç, iki, bir, kapa gözlerini. Bak sakın açmıyorsunuz. Sakın açmıyorsunuz, tamam mı bak?
Tamam.
Açarsanız oyun bozulur. Tamam mı bak, sakın açmıyorsunuz. Anlaştık mı? üç, iki, bir, aç gözlerini. Hadi bakalım.
Nerede?
Bin, nasıl nerede ya?
Söyle, bir ipucu ver.
Hayır söylemem. Dondurmayı bulan kazanır.
Önce yukarıda
Dondurmayı bulan serinler. Berat biliyor yükseklere saklayacağımı da, bak yükseklere bakıyor. Hayır orada değil Berat. Hayır. Kopya veriyorum. Yüksek bir yere saklamadım. Hadi bakalım.
Nerede o zaman ya? Gel ver.
Bilemem artık. Hadi bakalım. Dondurmayı bulan kazanır. Dondurma eriyor. Hızlı bulmanız lazım. Hadi.
Ben şuraya bakıyorum.
Hızlı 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 hızlı.
Yukarıda da değil.
Hızlı Buğra, hızlı.
Koş Berat.
Hadi bakalım.
Buraya mı?
Yok oraya girme.
Oraya, o, o iki odayı ben kullanmıyorum ya. Ben o iki odayı sevmiyorum. Kullanmıyorum.
Nerede ya?
Bilmiyorum nerede. Bulun. Berat bulabildin mi? Hızlı ara, hızlı ara.
Ya yok ya.
Balkonda değil Berat. Hayır. Buğra buldun mu?
Hayır bulamadım.
Saniyenin arkasına bakıyorum.
Buldum burada.
Nerede?
Buldum.
Allah! Berat ne yapacak şimdi? Berat da çok sıcaklamıştı. Ne yapacak?
Ne yapacağız?
Sen abilik görevini yerine getireceksin.
Ah.
Ya Berat, o dondurma senin. Ben de babalık görevimi yerine getireceğim. Oturun Berat, sen dondurmayı aç.
Hadi.
Oo Berat, neyli o?
Oraya.
Oreo'lu mu? Oreo bisküvi değil mi? Bir de bizim kedinin ismi Oreo.
Gidelim.
Kediyi mi koymuşlar dondurmanın içine?
Aa. <laughs>
Şaka yaptım. Buğra, sen abilik görevini yerine getirdiğin için ben de sana babalık görevimi yerine getirdim.
Hı hı.
Al bakalım.
Yaşasın Berat.
Yaşasın. Hadi bakalım. Bundan sonraki oyunumuz çok güzel. Çok sürpriz bir oyunum var. Siz bunları yiyene kadar ben oyunu hazırlıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi afiyet olsun. Görüşürüz. Okey, bay bay. Berat okey.
Okey. Bye bye. Öpücük.